Ben konuğumu karşılarken sizler Eskişehir'e gidiyorsunuz.
Üniversiteleri, Porsuk Çayı, heykelleri, yapay gölleri, müzeleri. Eskişehir, İç Anadolu'nun bozkırı. Eskişehir, kaybolmaya yüz tutan kültür ve tabiat varlıklarını yeniden hayata kavuşturan önemli bir değişim ve dönüşüm kenti olarak ön plana çıktı. Bu değişimdeki en büyük pay, 4 dönemdir Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapan Yılmaz Büyükerşen'in. 18 yıldır başkanlık koltuğunda oturan Büyükerşen, kente yeni bir soluk getirdi. Şehrin atar damarı Porsuk Çayı. Yaklaşık 20 sene önce çamur ve pislikle anılan çay, şimdi Eskişehirlilerin nefes alma yeri. İzmir dendi mi Kordon boyu, İstanbul dendi mi Haliç gelir akla. Eskişehir ise Porsuk Çayı'yla akıllara geliyor. Eskişehir, heykeller şehri. Parklar, meydanlar, köprüler, banklar heykellerle dolu. İçinde değişik uluslardan heykeltıraşların eserlerinin de sergilendiği bir heykel park var. Kışları soğuk oluşu sosyal hayatın canlılığını etkilemiyor Eskişehir'de. Öğrenci kenti olduğu için kafeler, sinemalar, tiyatrolar, konser salonları, sokaklar gençliğin dinamizmiyle ısınıyor. Çağdaş kent, çağdaş yaşam sloganıyla opera ve bale günlerinde dünya opera bale repertuarının seçkin eserleri Eskişehir'de sergileniyor. Sazova Parkı şehrin en büyük parkı. Yapay göller, müze, korsan gemisi, masal şatosu, konser ve oyun alanları, akvaryum ve uzay merkezi bulunuyor burada. Sualtı Dünyasıyla Kurtuluş Savaşı Müzesi parkın iki gözde yeri. Ve Balmumu Heykeller Müzesi. 2013 yılında Eskişehir'e kazandırılan müze büyük ilgi görüyor. Atatürk'ün çeşitli dönemlerinin yanı sıra Atatürk'ün ailesini de yansıtan heykellerin bulunduğu müzede yerli ve yabancı devlet adamlarının, sanatçıların, medya mensuplarının ve sporcuların canlı hissi veren heykelleri değişik dekorlar önünde sergileniyor. Yılmaz Büyükerşen Balmumu Heykeller Müzesi'nin ziyaretçi sayısı 1 milyona ulaştı.